Onur Sevim Matematik kanalından selamlar dostlar. Sizlere Bursa'dan sesleniyorum. Kaldığımız yerden devam edelim. Çemberin tanımıyla başlayalım derse. Sabit bir noktadan, bakın sabit nokta neresi? Şurası, şekil üzerinde gösteriyorum sabit noktamız. Eşit uzaklıktaki noktaların oluşturduğu şekle çember denir. Hmm, bakın bir sabit nokta belirlemişim burada. Ve sonra o sabit noktaya, şuradaki sabit noktama eşit uzaklıkta bazı noktalar bulmuşum ben. Mesela neresi gibi? Şurasını işaretlemişim, şurasını işaretlemişim. Buralara düşünün hep böyle küçük küçük noktalar koymuşum ve bu noktalar birleşmiş arkadaşlar, çemberi oluşturmuşlar. Tamam mıyız? Buraya kadar hallettik. Bu çember oluştu. Bu çemberin merkezindeki noktaya merkez diyoruz biz. Hani sabit uzaklıkta demiştik ya, işte bu O noktasına biz çemberin merkezi diyeceğiz. Daha sonrasında çemberin merkezinden istediğimiz herhangi bir yerine, üzerine bir doğru parçası çizdiğimizde buraya da çizebilirim, buraya da çizebilirim, buraya da çizebilirim, buraya da çizebilirim, hiç fark etmez. Bunu çizdiğimizde buna da yarıçap diyeceğiz. Tanımını okuyalım. Çemberin merkezini şuraya okuyoruz. Çemberin merkezini çemberle birleştiren doğru parçasına yarıçap diyoruz. Ve bu, biz bu yarıçapı arkadaşlar küçük r harfiyle göstereceğiz bakın, tamam mı? Küçük r harfi gördüğümüzde ne diyecekmişiz o küçük r harfine? Yarıçap diyecekmişiz. Peki bu yarıçap, bir şeyin yarısı varsa tamı da vardır. Onun tamamına da biz ne diyormuşuz bakın. Burada tanımı var. Çap diyormuşuz. Merkezden geçen ve çember üzerindeki iki noktayı birleştiren doğru parçasına çap denir. Bakın bu yarı çaptı değil mi? Bu yarı çaptı. Evet, bu yarı çapı ben ne yapacağım şimdi bakın. Şöyle şuradan tamamlarsam eğer ben bu yarı çapı, bu artık çap olur. Ve şurasına da küçük r demiştim ben. Çünkü burası da yarı çaptı. İki tane küçük r birleşince çap oldu. Bakın küçük r, küçük r. Büyük olana ne diyormuşuz çapa? Büyük R ismini veriyormuşuz. Büyük harfle R diye gösteriyormuşuz, tamam mı? A B bakın burada çap. Yarı çapları gelin beraber yazalım. A O kapalı yapıyorum. Neydi? Doğru parçası, hatırlayalım. A O yarıçap. Bir tane daha yarıçapım var bu şekil üzerinde. O da nedir? O B ya da B O fark etmez. B O yazalım. Bu da yine yarıçaptır arkadaşım. Geldim. R eşittir iki çarpı R. Çapın iki tane yarımdan oluştuğunu söyledik. Çok basit bir mantık var. Peki biz bu çemberleri nasıl çizeceğiz? Okulda matematik dersinde çizmişsinizdir. Çember pergelle çizilir arkadaşım. Neden? Çünkü ben kalemle çizdiğimde bakın muntazam bir çember elde edemem. Çünkü bu sabit noktaya olan uzaklıkları sürekli sabit tutacak bir şeye ihtiyacım var. Kalemle çizdiğim takdirde bu sabitlik bozulabilir. Güzel çizemem. Ya şişemin bir kapağıyla olabilir. Şişe kapağını hemen göstereyim ben size.
Kolay olması açısından tabii ki de pergel kullanacağız ama öğretmeniniz bir soru çizdirdi. Her seferinde pergel kullanmak yerine bu tarz böyle şişe kapağı olur. Bir şeylerle düştü. Aa bakın bu da bir çember çizilebilir. Şununla da bir çember çizebilirsiniz. Bunları da kullanarak çember çizebiliyoruz. Ama mümkün mertebe neyle yapacağız? Pergelle yapacağız, öğreneceğiz. Pergelimizi açıklığını belirliyoruz önce şöyle. Şu şekilde bu pergelimiz açıklığını belirledikten sonra, belirledikten sonra şurası aslında o açıklığı bizim yarıçapımız olmuş oluyor ve çemberimizi çiziyoruz. Şimdi bu çemberi ben çizdim. Daha sonra bu çemberin iç bölgesini e, boyarsam, böyle boyuyorsam içini kalemimle, buna artık çember demiyoruz. Buna bir daire diyoruz ve daire bir alan belirtiyor. Bir yer kaplıyor artık kağıt üzerinde içini boyadığım takdirde, tamam mı? Hemen bakalım, şurada yukarıda bir soru vardı. O soruyu halledelim. Sonra da e, sorumuzu aşağıda bir şeyler daha var. Onlara geçeceğim. Soruyu okuyalım. Aşağıdaki doğru parçalarından hangisi kareli zeminde verilen O merkezli çemberin çapıdır demiş. Şimdi bakalım tek tek. A şıkkıyla başladım. O B demiş. O B'yi birleştiriyorum arkadaşım. O'dan B'yi birleştirdim. Bakın ne oldu bu? Bu bir yarı çap oldu. Olmadı. Bize çapını soruyordu. A B'yi birleştiriyorum. A B'yi birleştiriyorum. A B'yi birleştirdim. Şunu silebilirim artık. Ops, şöyle şu gitsin. Pardon. Şöyle geri alalım. A B'yi birleştirdim. A B'yi birleştirdim. Bakın bu şu anlık sizin öğrenmeniz gereken hiçbir şey de yok. Bu ne çap ne yarıçap. Neydi? Neydi? Çemberin çapı ya da yarıçapı olması için merkezden geçecektim. Bu merkezden geçiyor mu? O noktasından geçmiyor. Buna kiriş diyeceğiz. Lisede öğreneceksiniz. Tamam, şu anlık bilmenize gerek yok. Bu çap veya yarıçap değil. Bu da elendi. Bu da elendi. A C'ye geldim. Bakın A'dan C'yi birleştiriyorum. Evet. Merkezden geçti mi? Tabii ki de geçti ve bu bir çap oluşturmuş oldu. A C çok güzel bir çaptır. B C'ye de bakalım. B C'yi de birleştirdiğimizde yine herhangi bir şey değil diyelim. Sorumuz basitti. Hemen şu aşağıda çembere ve daireye e, örnekler var. Çember modelleri hula hop. Bu belinizde çeviriyorsunuz ya, beden derslerinde falan görüyorum ben okulunda öğrencileri. Hula hop dediğimiz şey e, bir çember örnektir. Yüzük, bilezik örneğini verebiliriz. Bilezik, bilezik değil mi? Bilezik örneği gayet de çembere örnek olabilir. Daire modellerinde neler var? Madeni para demiş. Evet. Dolunay demiş. E, güneşi de alabiliriz biz buraya, değil mi? Yani bu dolunay resmi, güneş resmi tabii ki de. Bunlar daireye örnektir diyeceğiz. Hemen geçtim bir sonraki sayfama. Uygulamalar ve çoktan seçmeli sorular var. Hemen başlayalım. Önce uygulamamızı yapalım. Soldan sonra sağa geçeriz. Yukarıda kareli zeminde verilen çemberde bulunan tüm çap ve yarıçapları yazınız demiş. Bakalım şimdi burada önce çapları oluşturalım arkadaşım.
Merkez neresi onu belirledik mi? Merkezim M. Kesinlikle çizeceğim doğru parçası M'den geçmek zorunda. Tamam mı? R'den başladım. M'den geçirdim. Nereye gideceğim? T'ye gideceğim. Al sana bir tane çap. Hemen yaz bunu. Hemen yaz bunu, unutma. Bu bir çap. R'den başladım. T'de bitirdim. R T doğru parçası aynı zamanda çemberin de çapıdır dedik. Sonra rengimi değiştireyim. Farklı bir tane daha çapım var. P'den başladım. M'den geçeceğim. Değil mi? M'den geçmek koşuluyla nereye vardım? S'ye vardım. Bakın bu da bir yine çaptır. Bunu da yazalım. Hatta kırmızıyla yazalım. Şöyle güzel gözüksün. Anlaşılsın. P'den S'ye yazdım. Bu da süper. Başka çap var mı? Bir bakalım bakalım. Başka çap var mı? Karşısındaki doğrultuyu birleştirebilmem lazım. Karşısındaki noktayı ve merkezden geçirebilmem lazım. Şimdi N'den çıkarsam karşısında bir şey yok. E, K'den çıkarsam yine karşısında bir şey yok. Şundan bahsediyorum yani. Şöyle geçirsem mesela karşılarında bir şey yok. O yüzden çaplarım bu kadar demiş oldum. Şimdi yarı çaplarımı yazayım. Yarı çaplarım için ekstra çizimlere ihtiyacım var. Çapları kullanacağım. Bir de birkaç tane daha yarı çapım var. Merkezden başladığım, merkezden çıktığım bir doğru parçası çizeceğim ve nereye gidersem üzerindeki harfe geldiğimde o yarıçap olacak. Bakın M N bir yarıçaptır. Başka, başka, başka bir tane daha var. Onu da morla gösterelim. Ops, pardon. M'den çıktım. Nereye geldim arkadaşlar? K'ye geldim. Bakın bu da bir yarıçap olmuş oldu. Şimdi hepsini yazalım bu yarıçapların. Önce sonradan oluşturduklarımı yazayım. M N yarıçapı. M N. M N'yi yazdım. Sonrasında M K yarıçapı. M K yarıçapı. Onu da yazdım. Sonra e, çaplardan yola çıkarak aslında dört tane yarıçap elde edeceğim. iki tane çapım varsa dört tane yarıçapım vardır. Nedir bunlar? M'den S'ye gidebilirim. M'den S'ye, M S. M'den P'ye gidebilirim. M'den P'ye gittim. Bu da bir yarıçap. R, M'den R'ye gidebilirim. M R. Son olarak bir de ne var? M T yarıçapı vardır arkadaşım. Bu da bitti. Uygulamayı hallettik. Hemen çoktan seçmeli soruya bakalım. Aşağıdaki O merkezli çemberlerin hangisinde O P yarıçaptır? Bir kere merkezim O olacak. Hepsine baktım şıklarda. Hepsinde merkez O. Güzel. O P yarıçaptır. Birleştireyim. O ile P'yi birleştireyim. O P. Burada da birleştireyim. O P. Ops, pardon, burada bir durum var. Onu anlatacağım şimdi. O P. O P. O P. Şimdi B şıkkına bakmanızı istiyorum. B şıkkında P noktası çemberin üzerinde değil, dışarıda bir yerde. Çemberin merkezinden dışarıya bir yere uzattığımız bir şey herhangi bir şey olmuyor arkadaşlar. O yüzden yarıçap olarak kabul edemem. D şıkkına bak, o da aynı. P noktası dışarıda. Ben nerede olmasını istiyorum P noktasının? Çemberin üzerinde olmasını istiyorum. Çemberin üzerinde değilse ele bunları. Kılıcı çek bunlara. Tamam mı? C şıkkına bak. P noktası çemberin içinde. Bu da herhangi bir şey belirtmiyor. Son olarak kalan A şıkkım çok güzel de bir yarıçaptır. O P yarıçapıdır. Ben bunu şöyle gösteririm. Hatta küçük r harfiyle de gösteririm diyorum.
Geçtim hemen alttakilere. Aşağıdaki boşluklara yazılması gereken soldayım. E, kareli zeminde verilen daireden yararlanarak bulun. Bakın artık bu bir kare, e, bu bir çember değil, özür dilerim. Çember değil daire. Neden? İçini ben bunun boyadım. Boyarsam ne olur demiştim? Daire olur demiştim. Şimdi bakalım. O merkezim var. Şekli bir bakıyorum önce ne varmış diye. Kareli bir zemin var. Her biri bir birimmiş. Tamam. O merkez. A'da üzerinde bir e, dairemin üzerinde bir nokta. Üzerinde ama önemli. Şimdi bakalım boşlukları dolduralım. Nokta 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 noktası dairenin merkezidir. Evet, çok basit. O noktası zaten söylemiştik. A O. Hemen birleştirelim A O'yu arkadaşım. A'dan O'yu birleştirdim şöyle. A O bizim ne oldu? Dairenin yarıçapı oldu. Yarıçapıdır yazdım. Dairenin yarıçapının uzunluğu birimdir. Şimdi A O üzerinden sayamıyorum. Çünkü bize böyle yatayda bir birim ve dikeyde kare olduğu için burasının bir birim olduğunu söylemiş. Ancak A O çapraz gidiyor. O yüzden ne yapacağım ben? Dairenin üzerinde O noktasından çıkıp herhangi düz, dümdüz ilerleyip dairenin üzerine geleceğim. Geldim, süper. Kaç birim gittim bakın. bir, iki. O zaman dairenin yarıçapının uzunluğu iki birimdir demiş olacağım. Dairenin çapının uzunluğunu sormuş. Dairenin çapı da yarıçapının iki katıdır. Direkt dört diyebiliriz ya da çizerek de bunu gösterebiliriz. Bakın bir, iki, üç ve dört. Tamam. Yandaki çoktan seçmeliği halledelim. M merkezli çemberde kaç numaralı doğru parçası çaptır demiş. Bakalım şimdi çap olması için bir kez e, merkezden geçecek. Merkez neresi? M noktası. M noktası ile alakası olmayanları ele. Bak bunların hiç alakası yok. M'den şuraya gelmiş. Burası ne oluyordu arkadaşım? Bu yarıçaptı. Yarıçap. Bize çapı soruyordu. iki numaralı görülmüş olduğu üzere doğru parçası bize çapı verecektir dedim. Şimdi dikme çizebilme ile devam edelim bakalım. Dikme çizebilmek için bizim e, gönyeye ihtiyacımız var. Gönyeye ihtiyacımız var. Neden gönyeye ihtiyacımız var? Bakın burada bir gönye var. Bu gönyenin şurası doksan derece. Buna doksan derece diyoruz ve böyle gösteriyoruz. Ve burası diktir arkadaşlar. Bizim rastgele böyle çizdiğimiz doğru parçaları birbirine dik olmayabilir. Çünkü sonuçta herhangi bir şey kullanmıyoruz. Sadece kalemle yaptığımızda doğru olmayabilir. Ya kareli zemin kullanacağız, ya cetvel kullanacağız, işte ya gönye kullanacağız, bir şeyler kullanmamız gerekiyor, tamam mı? Şimdi birbirine dik olanları yazmadan önce şu aşağıdaki tanıma ve e, diğer kısımlara bakalım. Bir doğruya dışındaki veya üzerindeki bir noktadan dik çizilen doğru parçasına dikme denir. Evet, gördünüz. Burada bir tane C D doğru parçası var arkadaşlar. Herkes görüyor mu C D doğru parçasını? Şurası bakın C'den başlamış D'ye kadar gitmiş. Burası C D doğru parçası diyoruz buna.
Önüne bir tane şu yukarıya A noktası koymuş ve bu A noktasından arkadaşlar dimdik aşağı indiğinde bu A B doğru parçası C D doğru parçasına dik olmuş oluyor ve bizim bu çizdiğimiz e, duruma da dikme ismini veriyoruz, tamam mı? Şimdi bu dikme çizdik. E, dikmenin olayı şu. Oraya en yakın, en kısa doğru parçasıdır. Şimdi ben A noktasından atıyorum şuraya, bu doğruya şöyle de bir şey inebilirdim. Ama bakın bu mor doğru parçası diğer benim indiğim dikmeden daha uzun olacak, tamam mı? Her zaman bu indiğim dikler en kısa, en kısa mesafeyi bize verecektir. Bakın burası daha uzun. Harbiden cetvelle alıp ölçsek daha uzun. Hatta şöyle yapabilirdik mesela. Bakın bu mora göre daha kısa ama yine dike göre daha uzun olmuş olacak. Diklik sembolü var burada, önemli. Bunu öğrenelim. Bakın şurada ne anlama geliyor bu? A B doğru parçası C D doğru parçasına diktir. Ters T, T harfi e, oradan aklınızda tutabilirsiniz. Ters T ya da ben aklımda şöyle tutuyorum. Zaten burada bakın bir diklik durumu var değil mi? Hani bir dik, bir dikme inmiş burada. Oradan aklımda tutuyorum. Öyle de tutulabilir. Şimdi bir doğruya dışındaki bir noktadan dikme çizmek için gönye kullanacağız. Doğrumuz bu. Doğru parçası da olabilirdi. Fark etmez. Gönyemizin şu alt tarafı var ya arkadaşım. Bu alt tarafını doğrunun üzerine tam bir şekilde hizalıyoruz. Eğer gönyen varsa şu an deneyebilirsin. Tam bir şekilde koyduğun zaman gönyenin diğer kenarını direkt çizersen işte bu bir dikme olacaktır. Gönye dik açıdan oluşur şuraları. Okey. Kenarları veya kalın ve kalınlığı olmayan düz yüzeye düzlem denir. Her yönden sonsuza kadar uzanır. Biz geometride bu düzlemi sıkça kullanıyoruz. Sözde etmiş oluyoruz. Yukarıdaki soruya dönelim bakalım. Yukarıdaki gönyede gösterilen doğrulardan birbirine dik olanları yazınız. Evet, şimdi bakalım neresi dikti? Şurasıyla şurası. İsimlerine bakalım. Yeşil doğru K doğrusu. Pembe doğru da ne doğrusu? M doğrusu. K ve M'yi yazdım. Sembolümle göstereyim artık. Diktir demek bu. Diktir sembolünü yapmış oldum. Geçelim A noktasından geçen dikmeleri çiziniz demiş. Şimdi alalım buradan doğru parçamızı. Bakın nereden başlayacağımızı söylememiş. Ben herhangi bir yerden başlıyorum ama şunun doğrultusunda olmak zorunda. Evet, görüldüğü üzere bakın çizmiş oldum. Tamam mı? Dikmemi çizdim. Altındakine de çizeyim. A'dan başladım ve dimdik geldim. Bu şekilde yaptığım zaman bunları siz gönyenizle yapın. Gönye ile yaptığınız takdirde kesinlikle doksan derece olacak burası. Eğer gönye ile çizmezseniz burada bir e, dik olmama durumu olabilirdi. Tamam mı? Şimdi yandaki soruya da bakalım. E, Birbirine dik olan doğru parçaları bulunmamaktadır diyor. Bakalım şimdi tek tek. Tren raylarında bakın şurası ve şurası birbirine diktir. Tamam mı? Kale direği şurası ve şurası birbirine diktir. Penceremde bakın şurası ve şurası birbirine diktir. Ama araların yaptığı petek altıgen formatındadır arkadaşlar. Ve burada herhangi bir diklik, dikme bulunmamaktadır diyelim.
Geçtim alttaki sorulara. Yukarıdaki kareli zeminde birbirine dik olan doğruları belirtiniz demiş. Şimdi bakalım burada birbirine dik olanlar neler var? Ben bir C doğrusunu görüyorum. C doğrusuyla A doğrusu birbirine dik arkadaşlar. Bakın şurası. Tamam mı? Sonrasında yeşil ile yani D doğrusu ile e, B doğrusu da yine birbirine diktir. Nereden anladım? Burada da bakın tam karenin köşegeni diyeceğiz ileride buna. Buradan geçiyor ve çapraz çapraz ilerliyorsa bu ikisi de bu, bu da çapraz çapraz gidiyor. Burada da bir diklik oluşur diyelim. Yandaki ikinci soruya bakalım. Yukarıdaki kareli zeminde D doğrusu ile A B C D noktaları verilmiş. Buna göre hangi iki noktadan geçen doğru ile D doğrusu birbirine diktir? Şimdi burada bir kere D doğrusuna dik olması için e, şöyle yapmam lazım. Bakın tüm dikmeleri çizeyim ben D doğrusuna. bir, iki, ops kaydırdım. Tekrar çizeyim. iki, üç, dört. Bakın kareli zemini kullanarak çizilebilecek tüm dikmeleri size ben çizdim. Biz de soruda hangi iki noktadan dediği için çizdiğim dikmenin üzerinde iki nokta hangisinde var? Bak bunda var. Nedir onlar? B ile C'dir. A ve D de aslında olabilirdi ama iki nokta dediği için B ve C'yi işaretledim. Gelelim eşit uzunluktaki doğru parçalarına. Burada da çemberi kullanacağız yine. Şimdi bakın çember yardımıyla eşit uzunluktaki doğru parçaları oluşturulabilir demiş. Aşağıda bir A B e, ışını ile merkezi ile A olan, pardon aşağıda bir yanlış okudum. E, A B ışını var demiş. Evet, A'dan başlamış B sonsuza kadar gitmiş burada görüldüğü üzere. E, ve merkezi A olan ve ışını B noktasına kesen çember verilmiştir. Güzel. Bir tane ışınım var, bir tane de çemberim var. Merkezim ışının başlangıç noktası. Bakın şurası merkezim, ışının başlangıç noktası. Ben pergel yardımıyla yarıçapının uzunluğu üstteki çemberin yarıçapının uzunluğuna eşit olan çemberler çizersem bakın ne oluyor. Çizmek için ne yapıyorum? Pergelimin sivri ucunu şuraya koyuyorum ve açıklığını bu B noktasına göre ayarlıyorum. Siz pergelinizle yapabilirsiniz bunu ve sonra bunu şöyle bir döndürme işlemi yapıyorum. Buna göre ne oluyor? Bir tane A B çemberi çizmiş oluyoruz. Aynı olayı gidip de siz B'ye koyarsanız sivri ucunu pergelin ve açıklığı hiç bozmadan çizerseniz şu alttaki mavi oluşacaktır. Sonra mavinin burasına koyarsınız, yeşili çizersiniz. Yeşilin burasına koyarsınız, turuncuyu çizersiniz, tamam mı? Derdimiz bu. Açıklığı bozmayacağız. Sivri ucu kaydıra kaydıra koyacağız. Önce A'ya, sonra B'ye, sonra C'ye, sonra D'ye koyup koyup çizeceğiz. Ve görüldüğü üzere şurada A B dediğimiz şey A ve B merkezlerin yarıçapı olmuş oldu. Bakın pembenin de yarıçapı, mavi turkuazla çizilenin de yarıçapı. B C, B ve C merkezlerinin yarıçapı görüldüğü üzere. Diğerleri de aynı şekilde birbirlerinin yarıçapı olmuş olacak. D E'ye bakın. D merkezli yarı çemberin yarıçapı o da. Güzel. Şunun Onun yarıçapı, tamam. Bu doğru parçaların her biri eş büyüklükteki çemberlerin yarıçapları olduğu için pergelimizin açıklığını hiç bozmadık, hatırlıyor musunuz? Hep aynı açıklıkla gittik. Bu yüzden e, bunların yarıçapları, çapları eşittir ve bu çemberler birbirine eşittir. Bakın A'dan B'ye olan uzaklık, B'den C'ye olan uzaklık, C'den D'ye, D'den E'ye olan uzaklık hep birbirine eşit olacaktır. Şimdi burada çapları da belirleyebiliriz. Bakın turkuazın çapı A C'dir. Şurası. Yeşilin çapı B D'dir. Şurası. E, turuncunun çapı da C E'dir demiş olayım. Bunlar da yine eşit uzunluktadır dedim. Yukarıya köşe taşına geldim. Yandaki şekilde uzunlukları birbirine kesinlikle eşit olan doğru parçalarını belirtiniz. Bakalım şimdi burada neler var? Bir kere çemberi kullanacağım. Merkezine baktım. O'dan A'ya. Burası neydi arkadaşlar? Bir yarıçap. O'dan B'ye. Burası da yarıçap. O zaman O A ile kesinlikle O B birbirine eşittir. Bunun dışında C noktası ve D noktasının bulunduğu yerlerin ben nerede olduğunu bilmiyorum. Yani kesinlikle eşittir diyebileceğim başka bir doğru parçası yok, tamam mı? D noktası bakın daha ileride gibi gözüküyor. Belki C noktası daha küçük, bilmiyoruz. O yüzden sadece çemberi kullanarak yaptık ve bu şekilde olmuş oldu. Burada da çözümüm var zaten. Burada da yarıçapları belirtmiş. Ha bir de O E'yi almış, çizilmemişti ama biz çizebiliriz onu. O'dan E'yi birleştirirsek bakın burası da yarıçap olur ve O E'yi de buraya alabiliriz. Tamamdır. Geldim uygulamalara. Aşağıdaki ışına pergel yardımıyla T merkezli bir çember çiziniz demiş. T merkezli bir çember çizeceğim. Ben burada yine e, geometrik şekillerimi kullanacağım. Siz neyle çizeceksiniz? E, siz pergelle çizeceksiniz. T merkezli, e, şöyle ben bunun büyüklüğünü bir ayarlamam lazım. Tam merkezine gelsin ve bu bir çember olsun. Evet, şu an T'den geçirdim ve bu bir çember olmuş oldu. Değil mi? Şöyle şöyle T'nin merkezine aldım. Evet. Şu an T merkezli bir çemberi ben sizin için çizdim. Sonra çizdiğiniz çemberin ışını kestiği noktayı isimlendiririz. Hemen isimlendirelim. Nerede kesti bakın. Bu arada bunun içi dolu olduğu için bu bir daire oldu. Ama siz içi boş çizersiniz ve bu bir çember olur. Buraya R noktası dedim ben. Daha sonrasında merkezi isimlendirdiğiniz nokta olan çemberi çiziniz ve aynı işlemleri birkaç kere tekrar ediniz. Şimdi buradan da bir tane çember çizeceğim. Merkez R olacakmış arkadaşlar. Bakın merkez R olacaksa bunun diğer ucu şu şekilde, rengimi değiştireyim. Az önceki etkinliği aslında yaptırıyor bize. Şöyle merkezi R olan bir çember çizeceğim. Şöyle düzeltmelerimi yapayım. Evet bakın merkezi şöyle R olan bir tane çember çizmiş oldum. Görülüyor mu? Gayet güzel. Birkaç kere tekrar edin diyor. Bir tane daha çizelim haydi. Bir tane daha çizersek bakalım ne olacak. Ee, şöyle bir de morla yapalım. Evet.
Bu sefer de merkezim ne olacak? Merkezim bu sefer de şu. Onu isimlendirelim isterseniz baştan. Karışıklık olmasın. Şu kırmızıyla çizdiğim kısmı şurasına da e, P diyelim. Ve merkezi P olan bir çember çizelim şimdi. Daire çizmiş oluyoruz ama yine de olsun. Şöyle bakın şöyle. Merkez P, evet ve çap oradan geçti. Bakın gördünüz mü? Birbirine eşit üç tane çember çizildi ve bu işlemi birkaç kez tekrar etmiş oldum. Şimdi buralar hep birbirine eşit. T'den R'ye, R'den P'ye, P'den S'ye. Görülüyor mu arkadaşlar? Gayet açık bir şekilde belirttik. Doğru parçalarını belirtiniz demiş. Aşağıda da biz de yazalım madem belirtelim. T R doğru parçası eşittir R P doğru parçasına, o da eşittir P S doğru parçasına demiş olalım. Yandaki çoktan seçmeli soruma bakayım. Hangisi kesinlikle doğrudur diye sormuş bana. O merkezli çember verilmiş. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur? D A ile O D birbirine eşit. Çizelim hemen. Çizelim. D'den A'ya çizdim. D'den A'ya çizdim. O'dan D'ye çizdim. O'dan D'ye çizdim. Sizce bunlar eşit mi? Değil değil mi? Yani hiç alakası yok. Hani e, bir şey bilmesek bile eşit değil. Biri çemberin dışında, biri çemberin üzerinde. O yüzden A, birinci öncülüm patladı. Yanlış. İkinciye baktım. Kesinlikle doğrudur. O B ve O D'nin eşitliğini soruyor. O'dan B'ye birleştirdim. Bir de O'dan D'ye birleştirdim. Evet, kesinlikle doğrudur. Neden? Bunların ikisi de arkadaşım neydi? Hatırla. Yarı çaptı ve yarı çaplar da birbirine eşittir. O C eşittir O E. Bakalım. O C, O'dan C'ye birleştireyim. Şöyle rengimi değiştireyim, kafanız karışmasın. O'dan C'ye birleştirdiğimde değiştiremedim rengimi. Neden değiştiremedim? Kırmızı. O'dan C'ye ve O'dan E'ye. Bakın ben bunu kesinlikle doğru olup olmadığını söyleyemem. C'nin bulunduğu yer neresi? E'nin bulunduğu yer neresi? Bilmiyorum değil mi? Yani bu aradaki uzaklıklar eşit olmayabilir. Ki zaten şekil itibariyle eşit gözükmüyor. Kesinlikle doğru diyebilmem için çemberin üzerinde falan olması lazım. Başka türlü olmaz. Kesinlikle doğru. Yalnız iki dedim ve soruyu patlattım. Geldim aşağıya. Aşağıda bir P R S verilmiştir. Pergeniz yardımıyla merkezi R olan çember çiziniz demiş. Çemberin ışınları kestiği noktaları isimlendirip eşit uzunluktaki doğru parçaları belirleyiniz demiş. Hemen bir tane çember çizelim. Siz de pergenizi kullanarak çizin. Burada merkezimiz ne olacaktı? R olacaktı. Şöyle merkezi R'ye aldım ve şöyle bir çember çizmiş oldum. Çemberin ışınları kestiği noktaları isimlendirelim. E, zaten bir yer var. Şurayı isimlendireceğim ben. Orayı şöyle belirttim. P R S T diyelim buraya da. Bakın burası bir yarıçap oldu. Burası da bir yarıçap oldu. O zaman R'den P'ye olan uzaklıkla R'den T'ye olan uzaklık birbirine eşittir diyeceğim. İkinci soruma geçtim.
Yukarıdaki kareli zeminde verilen şekle göre aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi bakalım. Az önce yaptığımız etkinliği soruyor aslında. İç içe çemberler var ve tümü birbirine eşit bu çemberlerin. Ne demiştik? Buralar hep yarıçap, hep birbirine eşit. A B eşittir D E. Doğru. İkisi de yarıçap. A D eşittir B E. A D eşittir B E. Bakalım. A'dan D'ye bir, iki, üç tane yarıçap çizdim. Tamam mı? Bunu aklınızda tutun. A'dan D'ye üç tane yarıçap çizdim. B'den E'ye bir, iki, üç. Bu da üç tane yarıçap. O halde nedir bu? Bu doğrudur diyelim. Evet. Üçer tane yarıçap. Doğru. B D eşittir C E. B'den D'ye bir, iki yarıçap. iki yarıçap. C'den E'ye bir, iki yarıçap. Bu da doğrudur arkadaşlar. Son olarak kalan şıkkımı işaretledim. Olsun, ben yine de bakayım. A'dan C'ye bir, iki yarıçap. Yani bir tane çap aslında. C'den D'ye bakın sadece bir tane yarıçap. A D, A C dediğimiz şey çap belirtirken C D dediğimiz şey yarıçap belirttiği için yanlıştır dedim. Ve geçtim arka sayfadaki paralel doğrular konusuna gelmeden dersimi burada noktaladım. Bir sonraki derste paralel doğrularla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.